Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Prison Architect'in 4. bölümündeyiz. 3 ay sonra gelen o 4. bölümdeyiz. Biraz zaman oldu. Bu seriyi artık hatırlayan var mı onu bile bilmiyorum ama ben başladığım işi bitiririm. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şöyle bir şekilde bırakmışız ama ben oyunu açık unutmuşum ve öyle save almışım. Gün 30'da bırakmışım ben. Gün 84'teyiz. Biraz yanlışlıkla ilerlemiş oyun yani ama bir sıkıntı yok yani. Paramız olmuş galiba bayağı bir. Onun dışında da şöyle tüneller falan kazmışlar, kaçmışlar. Şimdi önce bir onları düzelteceğiz. Onları bir düzeltelim. Nereden yapıyorduk lan? Su, kablolar. Bir dakika. Tünel kaldırma diye bir şey vardı diye hatırlıyorum ben ama neredeydi o? Burada mıydı? Ha burada tamam. Unutmuşuz, ne yapak oğlum oyunu yani. Şimdi hemen bir başlat oyunu, hızlandır hatta şöyle. Şu tünellerin hepsini bir kaldır da kaçmasınlar saçma salak sonra. Şunu da kaldır. Şunları zaten kaldır. Tünelleri bir kaldıralım. Bu zaten yapılması gereken bir şey. Ondan sonra şu spor salonuna bir ayar çekmeyi düşünüyorum. Doğru düzgün bir şey yapalım. Bu ne böyle, ortada birkaç tane ağırlık var. Saçma sapan bir yer olmuş. Bunu da kaldırsanıza. Şunları kaldırıyor musun? Kaldır, bunları da kaldır. Hadi kardeşim biraz hızlı. Mahkumlarımız biraz pasaklıymış. Burada da diyor temizlik düzeyi iyi değil. Ya bu duşu ben yeni yapmamış mıydım ya? Biraz daha mı büyütmeliyiz o zaman? Ya da duşa ayırdığımız zamanı mı arttırmamız lazım? Bir dakika, buraya nasıl geldin lan? İşler, alım, politika, hibeler. Neredeydi oğlum ya? Vallahi unutmuşum oyunu ya. Zaten çok iyi bilmiyordum da yani. Şimdi daha çok unutmuşum. Ödeme 20.000. O ne alaka lan? Anlamadım. Bir dakika, nerede oğlum? Personel, mahkumlar, alım, işler, ihtiyaç, rejim. İdrar kesesi. O ne demek lan? Hijyen. Sabahları uyandıktan sonra düzenli olarak duş almak istiyorlarmış. E alsınlar kardeşim. Tutuyoruz mu onları biz yani? Sanki biz almak istiyoruz diyorlar da ben onları tutuyorum. Ya bu nereden yapılıyordu ya? Bulamadım, bir dakika. Tünel ara. Tüm bölümlerde bir tünel arayalım. Tünel varsa daha fazla aynen bulunsun. Daha bundan sonra tünel münel kazmayacaksınız kardeşim, tamam mı? Hayırdır, nereye gidiyorsun? Ya nereye gideceksin? Şu tünelleri de halledelim. Hücreleri de bir arayalım. Tüm bölümlerde bir arama yapalım. Arama yapılırken de ben şu şeye bakmaya devam ediyorum. Nereden yapılıyordu lan o? İhtiyaçlar. Bu değil. Ha bu rejim. Duşa verilen zamanı arttıralım mı? Ne yapalım? Baş zaman. Boş zamanın yerine bir duş ekleyelim.
Boş zamanda bir tane daha mı verelim şöyle? Al bir tane de şuraya verdim hadi. Öğleden sonra hiç kilitlemesek mi bunları ya? Kaç saat uyuyor lan bunlar? Böyle bir saat mi? 1, 2, 3, 4, 5. Ya kaç oldu lan? 2, 4, 6, 7, 8 saat mi uyuyorlar? 8 saat niye uyuyorsunuz oğlum? Ben o kadar uyumuyorum. Hayırdır? Çalışın. Çalıştıramıyoruz ki ama. Çalıştırmak için de bir şey yapılıyordu bunları ama unuttum. Şu an saat kaç mesela? 5, 6'yı geçiyor herhalde aynen. Hücredeler mi? Niye hücredeler o zaman? Bilmiyorum vallahi. Neyse biz işimize bakalım ya. Şuraya bir spor salonu inşa edelim. Tamam. Spor salonumuz tamamdır. Şimdi burası niye böyle saçma sapan olmuş bilmiyorum. Bu bölümde ne yapacağız? Paramız zaten bol. Şurayı şöyle bir genişletelim önce. Temel, bina, beton. Biraz saçma bir yerleşim yapıyorum sanki ama. Yani ne yapalım abi, ben de bu kadar yapabiliyorum. Bayağı bir büyüt ya, paramız mı yok? Paradan bol ne var lan bende şu an? Yapmışken şurayı da yap. Bizim memurlarımızın olduğu kısım mı bura? Ne denir buna? Yalnız böyle olmaz. Dur şunu yık. Bekle. Şu şekil bence olur aynen. Şimdi burayı bir tamamlayalım önce. Önceliğimiz bu. Burayı tamamladıktan sonra duşları belki biraz şöyle büyütebiliriz ya da şuraya başka bir duş yapabiliriz. Çünkü koğuşlar gene yukarıdan şöyle devam ettiririm koğuşları. Aşağıları sosyal alanlar falan yapıyorum ben daha çok. Avluyu biraz aslında şu tarafa doğru mu büyütsek ya şöyle. Bilemedim. Avlu sanki küçük mü kaldı? Onlar ne yapıyor? Ne oluyor lan burada? Burada bir sıkıntı var yalnız. Lavabolar niye hasarlı kardeşim? Sonra ağlarsınız biz pisiz. İşte temizlik yapamıyoruz falan filan. Buna ne olmuş? Doktorumuz var değil mi bizim? Doktorlarımız sanki yetersiz kalıyor artık. Orayı biraz büyütmemiz lazım da. Nasıl büyüteceğiz? Şöyle büyüteceğiz yani.
Şu şekilde büyütsem mi lan? Çok küçük mü olur böyle de? Dur lan önce bir şöyle çekelim. Sonra şöyle gel. Koridoru şöyle küçücük bir yer mi yapsam ya da? Kararsız kaldım ya. Nasıl bir şey yapayım buraya? Şöyle yapsam küçük olur ya. Şöyle yapak o zaman. Yani. Buraya da ne yapacağız bilmiyorum valla. Vasıfsız bir alan olarak kaldı şu anda orası ama. Aydınlatma yapalım en azından. Paradan bol hiçbir şeyimiz yok. O yüzden koy gitsin yani, hiç acıma. Şuraya da koy birazcık. Şey olmadı ama. Ne denir ona? Simetrik olmadı ama. Bu kadar yani. Elimizden gelen bu. Şimdi hocam avluyu biraz büyütelim diyeceğim ama. Şuraya doğru mu büyütsem? Yoksa kararsız kaldım bir dakika. Avluyu bence şu şekilde büyütmek güzel olabilir de. Burası niye böyle? Ben hiç hatırlamıyorum buraya niye böyle bir şey yaptık. Saçma sapan bir hapishane oldu yani de benim yaptığım hapishaneden ne bekliyorsun? Duvarları yık. Şurayı yık öncelikle. Bura ne? Revir mi ne buranın şeyi, odası? Herhalde revir. Nerede revir? Aha bu. Aynen. Şuraları da revir yap. Ya mahkumlarımız pislik içindeyse ne yapayım kardeşim? Duş var işte. Gidin duş alın. Niye pislik içindeler onu söyle bana o zaman. Valla Prison Architect güzel oyun da çok detayını bilmeyince bazı sıkıntılar yaşayabiliyoruz işte. Ben yaşıyorum şu an sıkıntıları ama yapacak bir şey yok artık, ne yapalım. Ben paramı kazanıyorum. Tamam mı? Gardiyan biraz alalım madem. Silahlı gardiyan da mı alsaydım? Onun için ama silah odası mı gerekiyordu? Öyle bir şey gerekiyordu. Nerede yardımcı binalar değil. Hızlı kurulum. Cephanelik. Yapalım mı bir tane? Şuraya yapsak mesela tam cuk oturuyor gibi ha. Bence yapalım ya, ne olur ne olmaz. Yetiyor mu ama? Değil mi? Sanki tam uymuyor mu? Aynen. Buraya bence yapalım bir tane. Ama şuranın kapısını da bir dakika. Bunu inşa et şuraya, tamam mı? Ondan sonra şu duvarları yık. Hani güzel bir görüntü için uğraşıyorum. Yoksa çok gerekli değil bu yaptım da. Bunun kapısını da nereye alalım?
Şöyle mesela mi büyütsem ya? Çok saçma görünecek öyle de biliyorum ama. Kapıyı ya da aşağı alalım komple. Buradan girip çıkmasınlar ya. Ya da çıksınlar, şimdilik kalsın öyle ya. Bakalım ondan sonra bakarız ona ya. Bura ne? Temizlik dolabı. Nerede temizlik dolabı? Temizlik dolabı. Şuralarda temizlik dolabı yap da saçma durmasın öyle, aynen. Hadi kardeşim, bunu niye bir türlü inşa edemiyorsunuz? Aha. Baba geldi. Baba geldi, güzel. Duvarlar. Beton duvar. Yapmasak mı ya da dur bir dakika. Aşağılara da koğuş yapsak mı buradan sonra, onu düşünüyorum. Her yere koğuş da yapabiliriz yani. Hiç bozmaz bizi. Alanı niye daha fazla büyütemiyoruz şu an? Herhalde teknoloji ağacı mıydı? Neydi? Oradan açmamız lazım. Bakalım bir. Bu değil. Tekrar suç işleme oranı %48. Yani çok iyi değil bu. Bunu nasıl azaltabiliriz acaba? Paramız çok iyi. O konuda sıkıntımız yok da. Bürokrasi diyor, banka kredisi. Bunlara ihtiyacımız yok. Paradan çok bizde ne var ki? Hapishane işçiliği. Mahkumları çalıştıralım abi. Bunu aç. Avukat ne işe yarıyor? Küçük hücreler. Ölüm hücresi. Oo, infaz. Açarız onları. Bir dakika, daha değil ama. Bu ne? Gıda miktarı, beslenme politikası. Aç hadi, belki bir işe yarıyordur. Kamera. Köpek. Köpek de olur. İstihbarat ne işe yarıyor? Aç bunu da. Bunu açmıyorum şimdilik. Cephaneliği açmışız. Çelik yelek. Tazer ne lan? Bilmiyorum. Nöbetçi kuleleri. Bunu da aç. Paramız mı yok kardeşim? Bu ne? Öldürücü olmayan keskin nişancı. Oo, aç. Daha açamıyoruz gerçi onu. Yasal hazırlık. Bunu da aç. Muhasebeci gerekiyormuş. 47 saat değil mi bu? Aynen. Kardeşim muhasebecimiz yok mu? Benim bildiğim var. Muhasebeci nerede? Ha. Yok muymuş? Artık var. Tamam. Şuraya bir iki tane daha ofis mi yapalım ya da şu odayı büyütürüz buraya. Onu ellemeyelim şimdilik. Buraya bir elektrik çekelim önce. Nerede hocam? Buraya doğru yavaştan büyüyelim ya. Ağır ağır. Şöyle mesela bir elektriği çekelim de. Ondan sonra hücreleri koyalım. Nerede bizim? Koğuş bu muydu? Yok lan dur, buradan yapılmıyordu. Ortak hücre. Herhalde bu değil mi? Aynen. Şundan şöyle koy.
Bu kadar şimdilik yeter. Şuraya da koyalım aynı şekil. Kaç kişi daha geliyor lan? 4 kişi kalıyordu herhalde birinde. 4 işte 8, 12, 16, 32 kişi falan gelecek diye tahmin ediyorum. Tamam ya. Yani fena gitmiyoruz hocam. Buraya elektrik de çektik. Şuraya da çekelim. Neredeydi lan? Unutuyorum hep. Lojistik ne lan? Bunlar yeni mi geldi? Elektrik kablosu şuraya şöyle yapsak yeter mi? Yetmez herhalde ama biz çekelim şimdilik de. Yani fena gitmiyoruz. Bu bölümü de burada bitirelim. Çok uzun olmasın bölümler. Daha çok şey olarak bu bölümü 3 ay sonra hapishanenin tekrardan bir başına geçtik olarak algılayabiliriz. Hani fazla bir şey yapmadık. Bir sonraki bölümde şuralara doğru büyüyeceğiz. Duşmuş, spor salonu falan ne bileyim. Gerekli binaları falan büyütürüz. Başka neler yapılabilir onlara bakarız. Devamını yaparız yani. Hatalarım vardır elbet. Yorumlara yazın. Düzeltmeye çalışacağım. Çok iyi bilmiyorum bu oyunu ama elimden geldiğince bir şeyler yapıyorum. Güzel bir hapishane bence ortaya çıkarıyoruz şimdilik. Abone falan olun. Like atmadıysanız atın. Hadi ben kaçtım.